Bugün size tavuk tavuk soslayacağız. Bir kilo bir bütün tavuğumuz var. Yoğurdumuz var, kekiğimiz var. Pul, e, karabiberimiz var, yağımız var, üç sarımsağımız var, salçamız var, tuzumuz var, kabımız var. Bu kadar arkadaşlar. Pul biberimiz var. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Yoğurdumuzu koyuyoruz. Bu şekilde. Görüşürüz. Yoğurdumuzu koyduk. Pul biberimizi koyacağız göz kararı. Görüşmek üzere. Pul biberimizi koyduk arkadaşlar. Yeter bu kadar. Kekiğimizi koyacağız. Bu kadar da yeter. Pul biberimizi koyacağız. Kimyonumuzu koyacağız pardon. Yeter arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yemek kaşığı salçamızı koyduk arkadaşlar. Göz kararı yağımızı da koyup sarımsağımızı da koyup e, tavuğumuzu da soslayıp fırına vereceğiz. Yeter bu kadar arkadaşlar yağımız. Sarımsağımızı da vereceğiz. Görüşmek üzere. Dilimledik, koyduk. Tuzumuzu da ekliyoruz. Bu kadar yeter. Sonra karıştıracağız, harmanlayacağız. Afiyet olsun yiyeceğiz. üç saat dinlenecek tavuk. Ondan sonra fırına vereceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar biraz katı kaldı. Böyle bu şekilde gelecek. Tavuğumuzu soslayıp fırına verip afiyet olsun diyeceğiz. Görüşmek üzere. Umut Kunt YouTube hesabım, TikTok Umut Kunt seksen beş otuz beş, Twitter adresim de var. Umut Kunt yirmi yetmiş, Umut Kunt Umut on yirmi sekiz.
Twitter, Twitter adresim. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi zamanlar. Hayırlı günler arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar sosladık. Son hali bu kadardır. Böyledir. Görüşmek üzere. Şimdi fırına gidiyoruz. Şanlıurfa'da fırın kültürü meşhur. Orada da çekeceğim. Görüşürüz. İyi günler. Fırına geldik artık. Fırına geldik arkadaşlar. Fırına veriyoruz. Kaç saat olduğunu öğreneceğiz. Abi kaç saat sürer?
Sen aşçı değil misin?
Bir saat pişecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Son halini de göstereceğim. Görüşürüz. İyi günler. Son hali bu kadardır. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Umut Kunt seksen beş otuz beş Umut Kunt YouTube hesabım. Görüşürüz. İyi izlemeler, iyi, iyi günler, hayırlı günler.